Merhabalar. Ben psikolog Buse Yolbulanlar, Merve Hanım ise uzman psikolog Merve Küçük.
Merhaba.
CBTiSTANBUL'un 2023-24 eğitim dönemi içerisinde workshop sertifikasyon programını tamamladığından ötürü kendisine bir iki tane soru iletmek istiyorum. Hoş geldiniz Merve Hanım.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Workshop'un hangi spesifik yönlerini kendi CBT anlayışınızda uygulamanızı geliştirmede aydınlatıcı, faydalı buldunuz?
Öncelikle çok hap bir eğitimdi bence. Yani dolu dolu, hem çok zaman almayan, malum bizim alanda çok fazla eğitim var. Aynı zamanda işe, okula koştururken, bir sürü şeye koştururken çok uzun süren eğitimler elbette çok kıymetli ama burada Emel Hoca'nın çok hap, çok konsantre bilgiler verdiğini düşünüyorum. O yüzden böyle sabahtan akşama kadar 2 gün dolu dolu bir eğitimdi. O kısmı benim için çok tercih edilesiydi açıkçası. İkincisi Emel Hoca'nın eğitim içerisinde çok fazla pratik yaptırıyor olması, bunu destekliyor olması, cesaretlendiriyor olması. Çünkü çoğumuz için CBT Emel Hoca ile beraber tanıdığımız, daha öncesinde fikrimiz, bilgimiz olan bir ama eğitim esnasında bir pratik uygulamalı eğitim esnasında ilk defa tanıştığımız bir şeydi. Elbette bir performans anksiyetesi oluyor zaman zaman herkeste olduğu gibi ama Emel Hoca bu konuda çok cesaretlendirici idi. Bunlar benim için çok hoştu. Tercih etme sebebim dediğim gibi zamansal ve Emel Hoca'nın bu eğitim veriyor olmasıydı. Eğitim içerisinde de bu açıkçası benim için başkalarına tavsiye etmem açısından çok güzel bir şey oldu. Çok güzel bir örnek oldu. Yani bu şekilde anlatıyor oldum çevreme. 2 gün boyunca sabahtan akşama kadar bu alana bunu yapabilir olmaya, yapabilmek konusunda kendilerine güvenmesine yardımcı olacak bir eğitim.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz cevap için. Aslında alanımızdaki diğer klinisyenlere tavsiye etme yönlerinizi spesifik olarak da sormak istiyordum. Ama o kadar kapsayıcı bir cevap verdiniz ki çoğunu da duydum aslında. Yine de sormak istiyorum. Ekleyeceğiniz bir şey var mı? Diğer workshop programını spesifik olarak bir özellikten dolayı tavsiye ederim diyeceğiniz.
Birincisi ben dediğiniz gibi bütün workshopları aldım. Sertifikasyonu tamamladım bu anlamda. Ana konular bir kere klinikte en çok karşılaştığımız konu depresyon, anksiyete, OKB ve ilk görüşme de çok kıymetliydi. Yani aslında direkt CBT çalışmayacak olanlar için bile o ilk görüşme aslında bir çerçeve çizmek ve bazı terapistin dikkat etmesi gereken yönleri çok deneyimli birinin ağzından duymak, öğrenmekti. Sorular da çok kolay. Emel Hoca'ya soru sormak hiç Zor bir şey değil. Yani o çok anlayışlı bu konuda, çok tatlı. O yüzden diğer depresyon, OKB gibi aslında en çok karşılaştığımız şeylerle ilgili bu ana konularla ilgili bize daha aydınlatıcı, geniş bir çerçeve çiziyor olması çok keyifli ve öğreticiydi bence. Bu da onu, yani bu workshop programın tercih edilesi kılan şeylerden biri. Ve dediğim gibi uygulama kısmının çok yoğun olması, teoride kalmıyor olması bence her terapistin eğitimlerde ihtiyacı olan bir şey. Bunu çoğu eğitimde bulamıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bütün bilgiler, yorumlar için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim her şey için.